Abdest temizlik için mi? Abdest nedir, nedendir? Bu soruya hemen herkesin vereceği cevap bellidir. Temizlik için. Ya öyle mi? Eski deyişle beş paralık aklı olan biri abdest almak temizlik gayesiyle getirilmiş bir hüküm olsaydı elini toprağa sür de sonra topraklı elinle suratını, kollarını sıvazla der miydi? Gaye temizlikse. Siz karşınızdakine elini toprağa bula da sonra suratını sıvazla der misiniz? Cevabınız elbette ki tek bir kelime değil mi? Hayır. Peki öyleyse şimdi gene soralım. Gaye temizlik değilse ne? Nefesinizi tutun ve saatinize bakın. Kaç saniye soluk almadan durabileceksiniz? 1-2 dakikaya kadar uzanabiliyorsunuz değil mi? Peki denizin içine girip de nefesinizi tutarak kaç saniye durabiliyorsunuz suyun altında? 15-25 saniye civarında. Peki bu aradaki fark neden? Çünkü suyun dışındayken bedeninizin tüm yüzey hücreleri lokal oksijen alımı içinde de ondan. Oysa suyun içindeyken bu yol kapanıyor ve sadece ciğerinizdeki oksijenle baş başa kalıyorsunuz. İşte bu oksijen alımı meselesinde olduğu üzere kolunuzu ya da yüzünüzü suyla sıvazladığınız zaman sıvazlanan hücrelerden vücuda belli bir ölçüde elektrik takviyesi mevcuttur. Yani beyin çalışması için gerekli elektriği kısa ve kolay yoldan bu şekilde temin etmiş olur. Bunun için de şarıl şarıl akan suya hiç ihtiyaç yoktur. Zira önemli olan o organlardaki hücrelerin suyla temas etmesidir. Fazlası zaten akar gider. Gaye yıkanmaksa, kirden paklanmaksa fazla suya da ihtiyaç vardır. Ama abdest için yüzey hücrelerin ıslanması yeterli miktardır. Evet, suyla abdest böyle. Ya teyemmüm, yani elini toprağa sürüp sonra yüzüne ve sonra gene toprağa sürüp önce sağ ve sonra da sol koluna avucunu sürme. Üstelik elinin iç yarısını kolunun bir yanına sürerken öbür yarısıyla kolunun dış yarısını sıvazlama. Yani aynı yerin üstünden geçmeme. Bu defa ben söylemeden siz cevabı açıklayıvereceksiniz. Topraktan elektrik alma. Elektriği su yoluyla bulamadığın anda topraktaki elektrikle beyne yardımcı olma. Bünyedeki statik elektriği topraklama vesaire.
Evet, görülüyor ki abdest olayında gaye temizlik değil, beynin elektrik ihtiyacının karşılanması söz konusu. Zaten zaman zaman Resul-i Ekrem'in bir bardak miktarı suyla bile abdest aldığından söz edilir ki bu dahi olayın esasının temizlik gayesine matuf olmadığına işaret etmeye yeter. Ben sık sık yıkanıyorum, abdest almaya ihtiyacım yok ya da böylece elektrik alıyorum, bu bana yeter diyebileceklere. Arabaya benzini doldurdunuz ve olduğunuz yerde çalıştırıyorsunuz. Böylece nereye varırsınız ki? Elektriği yani enerjiyi beyne verdiniz. Peki bu enerjiyi ne yönde ve nasıl kullanıyorsunuz? Beyni ruha ve ölüm ötesine dönük bir şekilde enerji üretmesi için elektrikle takviye etmek de mümkün. Aldığınız bu elektriği tamamıyla geçici dünya zevkleri için tüketip öbür yanda bu enerjiye en çok ihtiyaç duyacağınız yerde şaşa kalmak ve pişmanlık içinde azap çekmek de mümkün. Elde ettiğiniz enerjiyi nasıl ve ne yöne dönük olarak kullanıyorsunuz?